Bu hikayemizde sizlere Allah'ın yeryüzündeki son hücceti, zuhuruyla adaletin temsilcisi olacak ve tüm dünyayı huzura ve saadete kavuşturacak olan Hazreti Mehdi aleyhisselamın gaybet dönemine kadar olan hayatını anlatacağım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İmam Mehdi aleyhisselam, Peygamberimizin Medine'ye hicretinin iki yüz elli beşinci yılında Şaban ayının on beşinde bir cuma sabahı Irak'ın Samerra şehrinde Abbasi halifesi Mu'temed'in hilafeti döneminde dünyaya geldi. Babası İmam Askeri aleyhisselam, annesi ise Nergis Hatun'dur. İmam Askeri aleyhisselamın kız kardeşi Hekime Hatun şöyle diyor. Mehdi dünyaya gelince göz alıcı bir nur gördüm. Henüz dünyaya yeni gelmiş olduğu halde kıbleye doğru secdeye kapandı. Ellerini açarak şöyle dua etti. Şehadet ederim ki Allah birdir. Dedem peygamber, Allah'ın elçisi ve babam müminlerin emiri Ali de Allah Resulü'nün vasisidir. Daha sonra kendi ismine ulaşıncaya kadar teker teker imamların isimlerini saydı. Onu bir kundağa sararak babası İmam Askeri aleyhisselamın huzuruna götürdü. İmam Hasan Askeri onu kucağına aldı. Sonra Kur'an-ı Kerim, Tevrat, Zebur ve İncil'den bazı ayetler okudu. Ve peşinden şu ayeti söyledi. Biz yeryüzünde zaafa düşürülenlere lütufta bulunup onları imamlar ve yeryüzünün mirasçıları kılmayı ve onlara gerçek iktidar ve yönetim sahibi yapmayı irade ettik. Emevilerle Abbasilerin kara tarihi, özellikle İmam Sadık dönemi ve sonrası halifelerinin Ehl-i Beyt imamlarına karşı ve düşman olduklarını göstermektedir. Bunun nedeni Müslümanların Ehl-i Beyt'e gönül vermesi, onların toplum üzerindeki etkilerinin ve toplumun da onlara beslediği sevginin gittikçe artmasıydı. Bu nedenle Abbasi halifeleri saltanatlarını tehlikede görüyorlardı. Kesin olarak zuhur edeceği bildirilen Mehdi'nin Peygamber ve Ehl-i Beyt imamlarının soyundan ve İmam Hasan Askeri aleyhisselamın oğlu olduğu ve onun ortaya çıkışıyla adaletin her tarafa hakim olacağının herkesçe bilinmesi onların endişelerini daha da artırıyordu. İşte bu yüzden İmam Askeri aleyhisselam sıkı bir şekilde denetleniyor, babası gibi Abbasilerin hükümet merkezi olan Samerra'da göz hapsinde tutuluyordu ve doğacağı bildirilen çocuğun dünyaya gelmesine engel olmaya çalışıyorlardı.
Ancak Yüce Allah Hazreti Mehdi'nin dünyaya gelmesini takdir ettikten sonra bunu engellemek mümkün değildi. Nitekim Yüce Allah onun doğumunu da Hazreti Musa'nın doğumu gibi gizli bir şekilde gerçekleştirdi. Peygamber Efendimizin Risalet dönemi boyunca ve Ehl-i Beyt imamlarının imametleri döneminde İslam dininin temel kanunları, siyasi, toplumsal, iktisadi ve kültürel hükümleri insanlara etraflıca açıklandı. Diğer taraftan en mükemmel yönetim ve hükümet örneği Peygamber Efendimizle İmam Ali tarafından uygulandı. Böylece insanların adil yönetimi görmeleri ve onun dışındaki şeylerden uzak durmaları sağlanmış ve İmam Mehdi dönemine kadar evrensel bir devlet ortamı tamamen hazırlanmıştı. İslam kanunları, İslam adaletinin şekli ve örneği net bir şekilde ortaya konmuştu. Dünya bu ilahi yönetimin gerçekleşmesi için henüz hazır değildi. İnsanlar bu hükümeti kabul etmeye hazır olsalardı, Hazreti Mehdi gizlenmez, ortaya çıkıp onlarla birlikte ilahi kanunları uygular ve İslam yönetimini dünyanın dört bir yanına hakim kılardı. Yüce Allah bir gün İslam dinini dünyanın dört bir yanında hakim kılması için imamın gizlenmesini dilemiş, düşmanların verebilecekleri zararlardan onu korumuştur. on birinci imamın şehadetinden sonra Hazreti Mehdi'nin gaybet dönemi başladı ve küçük gaybet olarak bilinen Gaybet-i Sugra yaklaşık altmış dokuz yıl sürdü. O günden bugüne ve bugünden de Hazreti Mehdi'nin ortaya çıkacağı güne kadarki zamana ise büyük gaybet yani Gaybet-i Kubra deniliyor. Küçük gaybet döneminde imamın toplumla bağlantısı tamamen kesilmemiş, sadece sınırlanmıştı. Ehl-i Beyt takipçilerinden her biri Ehl-i Beyt mektebinin ileri gelenlerinden olan dört elçi aracılığıyla sorunlarını imama ulaştırabiliyor ve gerektiğinde onunla görüşebiliyorlardı. Bu dönem Hazreti Mehdi ile bağlantıların kesildiği ve insanların din hükümlerini bilen büyük alimlere başvurmakla görevlendirildikleri büyük gaybet için bir hazırlık ve geçiş dönemidir. Büyük gizleniş böyle bir geçiş dönemi olmadan gerçekleşseydi Müslümanların sapmasına neden olabilir ve çoğu kimse bunu kabul etmeyebilirdi. Fakat küçük gaybet süresince bazı seçkin Müslümanların Hazreti Mehdi'nin huzuruna çıkıp onunla görüşmeleri, imamın dünyaya geldiği ve hayatta olduğu gerçeğini daha da sağlamlaştırdı. İmam Mehdi'nin emriyle dört elçi atandı.
İmamın dördüncü elçisi Ali bin Muhammed Semeri vefat edince özel elçiler ve küçük gaybet dönemi son buldu. Semeri'nin vefatına altı gün kala İmam Mehdi aleyhisselam ona bir mektup gönderdi. Semeri bu mektubu Ehl-i Beyt takipçilerine okudu. Mektubun içeriği şöyleydi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Ali bin Muhammed Semeri! Allah senin yokluğunda kardeşlerine sabır versin. Sen altı gün sonra vefat edeceksin. İşlerini yoluna koy. Ölmeye hazırlan ve kendinden sonra kimseyi yerine atama. Çünkü artık büyük gaybet gerçekleşti. Allah'ın izni olmadıkça artık ortaya çıkmayacağım. Bu dönem uzun sürecek ve zuhurum kalpler katılaşıp yeryüzü zulümle dolduktan sonra gerçekleşecektir. Bazı hadislerde şöyle geçer. İmam Mehdi aleyhisselam ortaya çıkınca dostlarından üç yüz on üç kişi Kabe'nin yanında ona katılır. İmam orada onları beklemektedir. Onlar imama ilk biat edecek kimselerdir. Hazreti Mehdi'nin kıyamı o andan itibaren başlayacak ve adım adım ilerleyecektir. Bu üç yüz on üç kişi Hazreti Mehdi'nin sancaktarları ve yeryüzünün dört bir yanına imam tarafından atanacak olan yöneticilerdir. İmam Cafer Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İmam Mehdi ortaya çıkacağı zaman Necef şehrinde yirmi yedi kişi ona katılacaklardır. Bunlardan on beşi Hazreti Musa'nın kavmindendirler. Onlar insanları doğru yola yönlendirmek için çalışacaklardır. Diğer yedisi Ashab-ı Kehf'tir. Geri kalan beş kişi ise şunlardır. Hazreti İsa'nın vasisi Yuşa bin Nun, Selman, Ebu Ducane Ensari, Mikdad ve Maliki Eşter. Bu yirmi yedi kişi İmam Mehdi'nin yardımcıları ve komutanlarıdır. İmam Mehdi'nin ortaya çıkışının belirtilerinden biri de Ehl-i Beyt imamlarının açıkladıkları Süfyani'nin çıkışıdır. İnsanların en kötüsü olan Süfyani, Emevilerden ve Ebu Sufyan soyundan olup adı Osman bin Anbese'dir. Osman bin Anbese, Peygamberimizin Ehli Beytine, on iki imamın çocukları ve sevenlerine karşı büyük bir düşmanlık besleyecektir. Kızıl renkli, mavi gözlü, çopur, zalim ve hain bir kişidir.
Şam'da ortaya çıkıp savaşacak ve çok kısa bir zamanda oradaki beş şehri işgal edecek. Sonra büyük bir orduyla Kufe ve Irak'a doğru hareket edecek. Irak şehirlerinde özellikle de Kufe ve Necef'te büyük cinayetler işleyecek, diğer bir orduyu da Arabistan'da yer alan Medine üzerine gönderecektir. Süfyani'nin ordusu Medine'de de katliam yapacak, orayı yağmaladıktan sonra Mekke'ye doğru hareket edecektir. İşte bu sırada İmam Mehdi aleyhisselam bazı olaylardan sonra Mekke'den Medine'ye, Medine'den Irak ve Kufe'ye gidecek. Bunun üzerine Süfyani Irak'tan Şam'a doğru kaçacaktır. İmam onu takip ederek Beytül Mukaddes'te ele geçirip öldürecektir. Ehl-i Beyt imamlarından gelen rivayetlere göre Ehl-i Beyt takipçilerinin ileri gelenlerinden olan Seyyid Hasani, İran'ın Kazvin şehrinin Deylem bölgesinde kıyam edecek. İhlaslı ve inançlı biri olan Seyyid Hasani, insanları İslam dinine ve Ehl-i Beyt'in sünnetine davet edecek, çok sayıda taraftar bulacaktır. Bulunduğu yerden Kufe'ye kadar olan bölgeyi zulüm ve haksızlıktan temizleyecek, insanları adaletle yönetecektir. Ordusuyla birlikte Kufe'deyken İmam Mehdi'nin Kufe yakınlarına geldiğini haber alacak. Seyyid Hasani imamı tanımasına rağmen yanındakilere onun imamet ve faziletlerini ispatlamak için onu tanıdığını söylemeyecek. Hazreti Mehdi'den imamlığının delillerini göstermesini isteyecektir. İmam aleyhisselam delillerini gösterince Seyyid Hasani ona biat edecektir. İmam Mehdi'nin yönetimi inanç, kültür, askeri, siyasi, iktisadi ve ahlaki alanlarda baştan başa adalet, ahlak ve yüce İslami değerler üzerine kuruludur. Onun döneminde peygamberlerin ve Ehl-i Beyt imamlarının hedefleri gerçekleşecek ve ilahi toplum oluşacaktır. Zulüm, haksızlık ve günah son bulacak, haktan sapma olmayacak ve en yüce insani ve İslami kavramlardan oluşan mutlu bir düzen dünyaya egemen olacaktır. Gerçek İslam olanca güzelliğiyle uygulanacak, İmam Mehdi aleyhisselam İslam dinine yapılan tahribatı düzeltecektir. Çünkü o zamana kadar asırlar boyu cahiller ve çıkarcılar tarafından İslam yanlış tanıtılmış ve dinle ilgisi olmayan şeyler dine sokulmuş olacaktır. İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyuruyor.
İmam Mehdi kıyam ettiği zaman yeryüzünde Allah'ın birliği ve Hazreti Muhammed'in peygamberliğine şahitlik etmeyen hiçbir ülke kalmayacak. Hicretin üç yüz yirmi dokuzuncu günü Şaban ayının on beşinde İmam Mehdi aleyhisselamın dördüncü özel elçisi Ali bin Muhammed Semeri'nin vefatından sonra Büyük Gaybet dönemi başladı. Bu gaybet Hazreti Mehdi'nin ortaya çıkışına kadar da devam edecek. Bu dönemde imamın özel elçileri yoktur ve din işleri dini bilen alimlere bırakılmıştır. Büyük gaybet döneminde insanlar İmam Mehdi'nin nerede yaşadığını bilmez ve onunla görüşemezler. Dördüncü imamımız Hazreti Seccad aleyhisselam şöyle buyurmuştur. On ikinci imamın gaybeti uzun sürecektir. Gaybet döneminde yaşayıp onun imametine inanan ve zuhurunu bekleyenler diğer insanlardan daha üstündürler. Çünkü Allah onlara öyle bir akıl, anlayış ve basiret vermiştir ki, gaybet dönemi onlar için İmam Mehdi'nin zuhur dönemi gibidir. Yüce Allah o dönemde onları peygamberin yanı başında küfürle savaşan mücahitler kılar. Onlar gerçek ihlas sahibi ve Allah yolunun erleridir. Ehl-i Beyt'e uyar ve Ehl-i Beyt'i severler. Gizlide ve açıkta inananları Allah'a davet ederler. İmam Mehdi aleyhisselam şöyle buyurmaktadır. Benim için örnek insan Allah Resulü ve sevgili kızı Hazreti Fatıma'dır. Hak bizimledir ve bizim aramızdadır. Bizden başka kim bunu söylerse yalancı ve iftiracıdır. Bizden başka kim bunu iddia ederse azgın ve sapıktır. Ben yeryüzündeki varlıkların güvende olma sebebiyim. Yeryüzü Allah'ın gizli ve açık delillerinden mahrum kalmaz. Karşılaştığınız dini konularda bizim hadislerimizi anlatan kişilere başvurun. Onlar benim sizin üzerinizdeki hüccetim ve ben de Allah'ın deliliyim. Benim ne zaman ortaya çıkacağım konusunda belli bir zaman belirten kimse yalan söylemiştir. Halkın hizmetinde ol. Evin giriş yerinde otur. Böylece insanlar seninle daha rahat görüşebilirler.
Halkın ihtiyaçlarını giderenlere biz yardım ederiz. Mazereti olmaksızın yatsı namazını gece yarılarına erteleyen kimse Allah'ın rahmetinden uzaktır. Sabah namazını yıldızlar kayboluncaya kadar geciktiren kimse de Allah'ın rahmetinden uzaktır. Hiçbir şey namaz kadar şeytanı alt edemez. Öyleyse namaz kıl ve şeytanı yen. Gaybet döneminde ben sizler için bulutun arkasındaki güneş gibiyim. Bulut arkasındaki güneşten nasıl yararlanıyorsanız, gaybet döneminde de benden öyle yararlanın. Bizler Allah'ın terbiye ettikleriyiz. Sizler de bizim terbiye ettiklerimiz. Allah hiç kimsenin akrabası değildir. Bizler de inşallah onların takipçileri olur ve onların sözlerine uyarız.